Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Videoya hemen bir soruyla başlamak istiyorum. Ocağınıza hiç incir ağacı bitti mi? İncir ağaçları çok ilginçtir ki çatlak duvarlarda, eski bir bacada, hatta taş arasında bile çok güçlü kökleriyle her yerde kendine hayat kurabiliyor. Ülkemizin de hemen hemen her yerinde her iklim tipine uyum sağlıyor. Toprağın dahi olmadığı yerlerde yetişebiliyorlar. Burası bir mobilya mağazasının yanı. Acaba bir işaret mi diye merak ediyorum. İncir ağaçları nereye biterse bitsin kolay kolay çıkmıyorlar. Siz en ilginç incir ağacını nerede görmüştünüz? İncir ağaçları Anadolu'da evlerden uzak noktalarda dikilir ki evin tesisat yapısını ele geçirmesin. Ocağıma incir ağacı dikti sözü yuvanın dağılması, işin bozulması anlamında mecazen kullanılıyor. Aslında alakasız yerlerde büyüyebilen bu incir ağaçlarının dayanıklılığını ve inadı da simgeliyor. İncir ağaçları nereye tutunsa kök salıyor, taşın arasında, yolun kenarında, hatta bir evin duvarında. İncir ağacı dikmek birinin düzenini bozmak, altını üstüne getirmek anlamlarına geliyor dedik. Ama bir yandan da direnmek, tutunmak, vazgeçmemek anlamlarını da taşıyor. Bana şöyle düşündürüyor. Belki de hayatın inadı incir ağacının köklerinde saklı. Hiç ummadığın yerde yeşerip sana çıkıp şunu hatırlatacak. Düzen bozulur, taşlar yer değiştirir ama hayat her zaman yolunu bulur. Hayat her zaman bir yolunu bulur. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum. Görüşürüz.